Merhabalar. Bildiğiniz gibi bu kanalda konuşmayı en çok sevdiğim iki şey var. Birincisi kitaplar, ikincisi de ajandalar. <laughs> Bugün ajanda konuşacağız ama böyle marka marka, model model gösterdiğim bir video olmayacak. Öyle bir video gelecek bu arada ama bugün o video değil. Bugün senelerdir ajanda tutan bir insan olarak hayatımın bambaşka dönemlerinde çok farklı hayat tarzları yaşadım ve şu an siz nasıl bir hayat tarzı yaşıyorsanız hangi ajandayı kullanmanız sizin için daha verimli olur konusunda bazı önerilerde bulunacağım. Öncelikle ajanda çok kişisel bir şey bence bu arada. Hani herkesin ajanda tutma tarzı farklıdır. Herkesin ajandadan beklentisi çok başkadır. Benim öncelikli amacım ajanda kullanırken kesinlikle bir şeyleri yetiştirebilmek. <laughs> Çünkü çok fazla şeyle ilgileniyorum aynı anda ve bunları güzelce gün gün planlamayınca tam bir kaos oluyor benim bütün haftam. O yüzden benim için en verimli yol pazar günü oturup işte önümüzdeki haftayı bir güzel planlayıp o şekilde hayatıma devam etmek. Tabii ki ayın son günü de yapıyorum bunu. Yani mesela bugün Kasım'ın yirmi dokuzu. Ben Kasım'ın son gününde ajandamı açıyorum. Aralık ayında belli başlı şeyleri not alıyorum. O an bilgim dahilinde olan şeylerden bahsediyorum. Daha sonra ayrıntılı olarak hemen Aralık'ın ilk haftasını planlıyorum. Çekilecek içeriklerimi planlıyorum. Podcastlerimi, klinikle alakalı işleri planlıyorum. Ya çok fazla şey yazıyorum aslında. Bu videonun sonunda ben nasıl bir ajanda tercih edeceğim bundan da bahsedeceğim ama ben iki bin yirmi altı yılında tek ajanda kullanmayacağım. Onun sebeplerinden en sonunda bahsederim. Şimdi öncelikli olarak elimde birkaç adet ajanda örneği var benim. Zaten Instagram'a da ben video çekiyorum ajandalar ve defterler serisi olarak ve her bölümde de başka markaları inceliyorum, başka ajanda ve defterleri inceliyorum. Bugün öncelikli olarak şöyle bir ajandadan başlayacağım anlatmaya. Ama bu ajandayı kullanırken en çok verim alacak hayat tarzını anlatmak istiyorum. Bu bir dikey ajanda. Dikey ajandada bildiğiniz gibi haftalık kısımlarda günler yukarıdan aşağıya doğru dikey olarak planlanıyor. Yani her gün bir sütun gibi gözüküyor. Bu ne demek? Saatlik plan yapmak çok daha kolaydır. Yani randevular, nöbetler, dersler, toplantılar vesaire. Bunları saatli saatli yazacak şekilde ajanda kullanacaksanız bence dikey ajanda çok işinizi görür. Ya da en basitinden günü parçalara ayırmak size daha iyi geliyorsa, ki ben bir dönem böyle kullandım. Yani üniversitede stajda olduğum kısım başka, günümün başka bir parçası, staj sonrası başka bir parçası ve ben bunları ayrı ayrı planlıyordum. Genel olarak haftalık plan bu şekilde önünüzde açıkken hepsi alt alta ya. Ben böyle yarıdan bir çizgi çekiyordum ve günü direkt ikiye bölüyordum. Çünkü benim hayatım staj öncesi ve staj sonrası olarak ayrılıyordu. Staj da çok erken saatte başladığı için staj öncesine de hiçbir şey koymuyordum. O yüzden bu şekilde günü parçalayarak kullananlar için bence dikey ajanda çok daha kullanışlı. Ya da genel olarak çok toplantılarınız varsa, Randevularınız varsa, bir sağlık çalışanıysanız mesela en basitinden örnek veriyorum, bir diş hekimi olarak konuşuyorum. Benim iki bin yirmi altıda kullanacağım bir ajanda mutlaka dikey olacak. Neden? Çünkü saat saat randevulu bir şekilde çalıştığım için dikey olarak planlamak istiyorum. Muhtemelen bir tık da küçük bir şey tercih edeceğim. Çünkü hem yanımda taşıyabileyim her an, hem de hangi gün, hangi hastam var, nereye gideceğim, ne yapacağım bunları çok rahat bir şekilde görebileyim diye ben dikey ajanda kullanacağım klinik tarafında. Ama mesela öğrenciyseniz yine saat saat bir şeyleri belirtmeniz gerekiyorsa, derslerinizi de not alacaksanız o şekilde. Yine bu çok güzel bir alternatif. Bir de tabii ki yoğun tempoda çalışıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi toplantılar, görüşmeler, bilmem neler. Bunlarda da çok saat belirtiliyor. O yüzden dikey ajanda kullanmak hayatımın o evrelerinde benim çok işime yaramıştı. Bu yüzden bu cepte. Peki yatay ajandalar nasıldır? Şimdi kendi adıma konuşmam gerekirse yatay ajanda kullandığım zamanlar benim biraz daha özgür olmak istediğim, bir şeyler yazıp edebilmek istediğim ya da sadece bir yapılacaklar listesine sahip olduğum dönemler. Benim gözümde yatay ajanda kimlere göre? Bugün yapılacaklarımı yazayım yeter diyenlere göre, çok detaylı değil de genel plan sevenlere ya da bir iki cümlede yazayım birkaç fotoğraf da ekleyeyim diyenlere, daha sade, daha sade bir plan yapmak istiyorum Zeynep diyenlere bence yatay ajanda çok güzel bir fikir. Yatay düzende ben günümü parçalara ayırmaktansa günde odaklanacağım şeyler çok fazlaysa kullanıyordum. Yani bu ne demek? Yapılacaklar listem var bir sürü, bir sürü alanda işim var. Yatay kısmı ben yine ya ikiye ya üçe bölüyordum. Ve bir yerde iş diyordum. Bir yerde kendimle alakalı yapılacak ev işi olabilir, bir şey olabilir. Oradan bir şey teslim alacağımdır falan. Hani o tarz işler. E ya da onun dışında bir başka işim daha varsa o şekilde ayırıyordum ben bunları. Yani saat saat değil de ilgilendiğim alanlar olarak ayırmak istediğimde yatay ajanda çok daha fazla işimi görüyordu benim. Eğer ki bahsettiğim gibi kullanacaksanız bence yatay ajandadan da çok keyif alırsınız. Bunun dışında ben biraz da günlük gibi de kullandım yatay ajandaları çok fazla. Yani yazdım, içimi döktüm, o gün neler yaptığımı yazdım. Bazen sağ tarafına bir fotoğraf, bir şey yapıştırıp sol tarafına içimi döktüm. Böyle ajandalarda tabii ki de daha fazla yeriniz olduğu için çok daha rahat bir şeyler yazıp çizebiliyorsunuz. Ben biraz daha böyle özgür ruhlu biriyim diyorsanız bence yatay ajanda bu açıdan sizi çok tatmin eder. Peki ajanda türleri bu kadarla bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Bir de tarihli ve tarihsiz ajandalar var bildiğiniz gibi. Ben çok uzun süre tarihsiz de kullandım. Daha sonra artık iyice bu alışkanlığı edindikten sonra bir tarihli ajanda edindim ben. Neden böyle yaptım? Çünkü tarihsiz ajandada şöyle bir güzellik oluyor. Eğer ki Ajandada boş sayfa görünce kendini çok suçlu hisseden, hiçbir şey yapmıyormuş gibi hisseden ya da ya ajanda tutmayı bile beceremiyorum diyebilen biriyseniz bence tarihsiz ajanda alın. Çünkü şöyle bir kamu spotu da geçeyim. Ajandanın zaten her sayfası inanılmaz dolu olmak zorunda değildir. Hayatta bazen bir şeyleri ajandadan planlamak istemeyebilebiliriz. Yani normal hayatta ben de çok fazla kullanıyorum ama bazen bir iki hafta hiç ajanda kullanasım gelmiyor. Bir yerlere not alıyorum, telefonuma not alıyorum, anımsatıcı açıyorum, bu şekilde kullanıyorum. Ve o iki hafta aslında benim ajandamda boş duruyor. Ama bu benim moralimi bozmuyor çünkü olabilir. Yani hayat bu. Her zaman böyle dop dolu bir ajanda kullanacağız diye bir şey yok. Ama henüz böyle bu kadar salmadıysanız bu düşünceyi, çok kafanıza takıyorsanız, sizi moral olarak düşürüyorsa, motivasyon olarak, bence tarihsiz ajanda alın. Tarihsiz ajandalarda o haftanın tarihlerini siz zaten kendi elinizle yazıyorsunuz. O haftayı planlayın, bir güzel yapın ya da direkt bir gün önceden planlıyorsanız bir sonraki günün tarihini atın ve bir güzel o günü halledin. Sonra tekrardan kullanacağınız zaman aynı yerden devam edin tarihsiz ajandayı kullanmaya. Ben yani lise dönemindeyken bir ajandayı, tarihsiz ajandayı neredeyse iki sene kullandığımı bilirim. Çünkü olmadı. Mesela yazın falan hiçbir şey yazmıyordum. Ve Eylül ayı geldiğinde aynı yerden devam ediyordum ben o ajandaya. Çünkü boş yani. Yarısı boş o ajandanın. Ama zamanla artık ajanda kullanmayı da benimsediğim için ve daha rahat geldiği için bana zaten çok düzenli kullanmaya başladım. Ve tarihli ajanda beni daha mutlu etmeye başladı. Neden? Çünkü genel olarak hazır bir ajanda geliyor elinize. Her günü planlı açıyorsunuz. Aylık kısımda hemen ajandayı aldığım gibi ben özel günleri yazıyorum. Benim için kıymetli insanların özel günlerini yazıyorum. Hemen bir yeni yıla hazırlıyorum ben o ajandayı. Ama tarihsiz ajandada bunu pek yapamıyorum. Çünkü ne süre kullanacağım onu bilmiyorum. Yani bir sonraki ay gerçekten Aralık ayını mı kullanacağım yoksa bir ay ara verip Ocak ayını mı kullanacağım bilmiyorum. O yüzden beni daha mutlu ediyor tarihli ajanda kullanmak. O yüzden sizin kendi ritminize uysun istiyorsanız, daha rahat edecekseniz bence tarihsiz ajandayla başlayın. Çünkü şey algısı da biraz var, hani tarihli ajanda alıyorum, hep yarım bırakıyorum, o yüzden bir daha ajanda kullanmayacağım gibi yorumlar alıyorum ben. D M'den atıyorsunuz bana. Eğer ki bu düşüncedeyseniz bence tarihsiz alın. Çünkü tarihsiz ajanda demek biraz daha özgürlük demek. Yani üç hafta hiç kullanmazsınız ama yine kaldığınız yerden devam edersiniz. Sanki hiç ara vermemişsiniz gibi. O yüzden benim fikrim bu şekilde.
Tarihsiz ajandada. Ama ben düzeni seviyorum Zeynep. Ben böyle çok disiplinli olmak istiyorum. Haftaları, ayları çok düzenli bir şekilde görmek istiyorum diyorsanız ben gibi tarihli bir ajanda kullanın tabii ki de. Haftalık rutinlerinize bağlı yaşıyorsanız, biraz daha düzeni seviyorsanız ya da bir alışkanlık edinmek istiyorsanız bence de tarihli ajanda kullanın. Çünkü tarihli ajanda biraz da sizin asistanınız gibi davranıyor bence. Haftaya başlarken o haftayı böyle genel olarak bir görüyorsunuz yani daha düzene oturdukça. Bu beni mutlu ediyor. Kafamdaki o yoğunluğu alıyor. Çünkü ben bir şeyleri yazmadıkça sürekli kafamda dönüyor o. Çünkü unutmamam lazım. Dönüyor dönüyor, bu sefer ben sanki hiçbirine yetişemeyecekmişim gibi hissediyorum ama öyle bir şey yok tabii ki. Hepsi bir şekilde halloluyor. Ajanda benim gerçekten elim kolum, çok seviyorum. Bana hep diyorsunuz bu kadar şey nasıl vakit ayırabiliyorsun, nasıl yetiştirebiliyorsun diye. Şöyle ki bunu ben hani normalde de içerik üretiyorum Instagram'da, işte TikTok'ta, YouTube'da ve iki tane de podcast kanalım var. Ve bunun yanında işte bir de kliniğe koşturuyorum şu an. Klinik için yani bir diş hekimi olarak sürekli eğitimler almaya da devam ediyorum. Çünkü bizim mesleğimiz böyle çok durabildiğiniz de bir meslek değil. Ve hani bunun dışında aylık okuduklarımı çekiyorum ediyorum. Bu sefer haliyle soruyorsunuz bana. Ama bunun net bir cevabını veremiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Öncelikle ben içerik üretiyorum evet ama o kadar da fazla vakit geçirmiyorum sosyal medyada. Yani günde yarım saat kitap okumaya vakit ayırmak çok zor olmuyor benim için. Çünkü akşamları ben hani saatlerce Instagram'da, TikTok'ta takılmak yerine şöyle bir yarım saat kafamı dinleyeyim, bir kitap okuyayım diyorum. Ve ona bir şekilde vakit ayrılıyor. Artık benim hayatımda bu düzene girdiği için kitap okumak ya da işte başka bir hobime vakit ayırmak çok çaba harcayacağım bir şey haline gelmedi. Bunun tabii bir de şu tarafı var. Ajanda kullanıyorum ve ben gün içinde şu gün şu video çekilecek, şu gün şu video editlenecek vesaire gibi notlar aldığım için ve onlara gerçekten uyduğum için kendime boş vakit yarattıysam o ajandada gerçekten boş kalıyor o vakit. Çünkü ben uyuyorum ajandama. Yani o akşam ben bu video editlenecek demişimdir. Bu çok iyi bir şeydir diye de söylemiyorum bu arada. Hani kendi yaptığımı söylüyorum. Bir tavsiye değildir. Şimdi mesela ben o gün o video editlenecek demişim ve o akşam oldu ki misafir geldi eve. Şöyle bir şansım var ki ben şu an aktif olarak çalışmıyorum klinikte. Klinik şu an yapılıyor evet ama ben sabah sekizde alarm kurmuşumdur. sekizde kalkacağım demişimdir. O gün çok geç yattığım için dokuz dokuz buçukta uyanmışımdır. Bu benim hayatımda çok sıkıntı yaratmıyor şu an. Çünkü ben bir yere gidip çalışmıyorum şu an, hani direkt hani sabah sekizde direkt işe giriş yapmış olmam gerekiyor gibi bir durumum olmadığı için biraz da böyle. Yani tabii ki görüyorsunuz bu hayatları ama şu an böyle bir avantajım olduğunu da bilin. Bundan iki ay sonra klinik açıldığında ben artık sabahları işte Bir hastam olduğunda sabahın körüne bir gideceğim. Belki akşam sekiz dokuzda çıkacağım işten. Ve bu düzen tabii ki kayacak. Bir şekilde bir şeyler olacak. Ben daha yoğun olacağım. O zaman geldiğinde biraz da daimi bir yerde çalışıyorken nasıl yürütüyorum tabii ki gösteririm ama şu anki hayatımda bunun böyle olduğunu bilin. Kendinizi yetersiz ya da kötü asla hissetmeyin. Çünkü bu tarz D M'ler aldığım için aslında cevaplıyorum bu soruyu biraz. Şu an klinik tadilat aşamasındayken evet vakit harcıyorum. Çok vakit harcıyorum. Buna hiçbir şey demiyorum. Ama dediğim gibi ben o video editlenecek dediysem, akşam misafir geldiyse misafir gider, ben o videoyu editlerim, öyle yatarım. Yani sabaha bırakmıyorum ben o işi. Çünkü sabah bir saat daha erken kalkayım yapayım dediğimde ben bunu yapabilen bir insan değilim. Yapamıyorum. Yani gece çok daha rahat çalışıyorum şu an. O yüzden ben biraz uykumdan alıyorum. O işi hallediyorum. Sabah bir saat daha geç kalkıyorum gibi bir şansım var şu an. Ama öğrencilik zamanındayken nasıldı? Üniversitedeyken de ben çalışıyordum bir yandan çünkü bir yayın evinde mesela. O zaman da ben yine uykumdan alırdım. Yani sabah o zaman staja gidiyor olurdum tabii ki. dokuzda diyelim orada hastam var benim. sekizde evden çıkmış olmam lazım. Şimdi ben sabah yedide kalkayım o işi halledeyim asla yapmıyordum. Çünkü ben kalkamayacağımı biliyorum. O yüzden ne yapardım? Az uyurdum. <laughs> Bu sağlıklı bir şey mi? Asla değil. Ama ben seviyorum. Planlı olmasını seviyorum. Çünkü o gün bir saat geç yatmazsam o işler birikecek birikecek. Bir başka gün direkt hiç uyumadan staja gitmem gerekecek benim. Bunu biliyorum ve bunu yapmak istemiyorum. O yüzden daha az kısıyorum uykumdan. Neyse, bu ajanda olayını ben nasıl tutacağım, hangi ajandaları kullanacağım, nasıl kullanacağım, bunların hepsini yine Aralık ayında bir videoda göstereceğim. Çünkü ajanda konuşmayı seviyoruz. Ben de çok seviyorum. Umarım ki keyifli bir sohbet olmuştur bu da. Çok yakında böyle yaklaşık bir on on beş ajanda incelediğim bir video paylaşacağım. İçlerini göstereceğim, kağıt testleri yapacağız, bazı kalemler deneyip. Bunların hepsini çok açık bir şekilde göstereceğim. O videoda da zaten hiçbir işbirliği ya da reklam olmayacak. Bunda da yoktu bu arada asla. Ee, çok net, yani çok içimden gelen yorumları yapacağım. Ben neler kullanacağım onlardan bahsedeceğim. Umarım ki keyif alırsınız o videodan da. Şimdilik görüşmek üzere. Siz hangi ajandaları aldınız, şu an ne kullanıyorsunuz çok merak ediyorum. Yorumlarda yazın mutlaka. Çünkü ben bir ajandamı seçtim ama ikinci ajandamı henüz seçmedim. Ona karar vereceğim. Görüşürüz. Bay bay.